Etmediği için İslam öğretilmiyor, öğretilemiyor. Gerçeğini, İslam'ın gerçeğini biz anlatamıyoruz. İşte bizim bunun için asla dönmemiz lazım. Ebu Hanife gibi, İmam Maturidi gibi büyük mütefekkirlerin fikirlerini ve metotlarını çok iyi yeniden öğrenip yeni kuşaklara aktarmamız ve onların yolunu izlememiz gerekiyor. Ebu Hanife'nin bir sözü var, çok, çok önemli bir söz o. Ama bunu piyasa hocaları, medrese hocaları diyelim bilmez. Nedir o? Hiç kimseye bizim sözümüzü nereden aldığımızı sorgulamadıkça onu alıp onunla amel etmek helal olmaz. La yahillu li ahadin en ya'huze bi ra'yina biduni en yes'ele ammen ahaznâhu. Bu bilgiyi nereden aldın diye bana sormadıkça diyor, benim içtihadımla amel edemez kimse. Yani ne demektir? Taklidi yasaklamıştır. Ebu Hanife kendi mensuplarına taklit etmeyi yasaklamıştır. Ama gel gör ki onun mensupları, Hanefi dünyası bugün en büyük mukallitler durumundadırlar. Taklit ne demektir zaten? Taklit beyni kilitlemek, hafızayı çalıştırmak demektir. Yani düşünce beyin ile oluyor. Düşünce düğmesine bastığınız zaman beyin çalışıyor, bir şeyler üretiyor. Ebu Hanife bu beynin bu şekilde çalışmasını öğretti İslam dünyasına. Ama İslam dünyası o düğmeye basmadı, hafıza düğmesine bastı. Evvelkilerin yaptıklarını hep ezberlediler, ezberledik ve bunun din olduğunu, bunun ilim olduğunu zannettik. Halbuki Ebu Hanife'nin kendi tembihinde var olduğu şekilde bizim sorgulayıcı olmamız lazım. Yani bizim derken burada da ilim ehlinin, yani kendisini ilme adayan Müslümanların, hocaların sorgulayıcı olması lazım. Sorgulayıcı olurken de hani terbiye kurallarını aşmamak gerekiyor. Yani her Müslümanın, her ilim adamının evvelki alimleri tenkit etme hakkı vardır ama terbiyesizlik yapma hakkı da yoktur. Yani onlara hakaret etme, onları kötüleme, onları bilmemekle suçlama gibi bir lüksleri yoktur.
Terbiye dahilinde tıpkı İmam-ı Azam'ın talebeleriyle tartıştığı gibi talebelerinin kendisine karşı fikir ileri sürebildikleri gibi ve o onları büyük bir hoşgörüyle karşıladığı gibi günümüzde de bu jimnastiğin yapılması lazım. Yani Müslümanların, özellikle ilahiyat mensuplarının fikir jimnastiği yapması lazım. Bu beyin jimnastiği, fikir jimnastiği İslam'ın hakikatini, en doğru bilgilerini anlamaya ve algılamaya da vesile olacaktır. Zaten bütün mesele nedir? İslami ilimleri okutmaktaki gaye nedir? Yüzlerce kitap var, işte onlarca ilahiyat var diyelim Türkiye'de, İslam dünyasında. Allah ve Resulü'nün bize hangi İslam'ı gönderdiğini en iyi anlamak, en güzel bir şekilde anlamak. İşte bu anlamanın yolu işte metottan geçiyor. Bu metot da inşallah bu Yesevi Otağı, Maturidi Yesevi Otağı gibi teşkilatların gayretleriyle, işte çabalarıyla belki topluma mal olacak. Yeni bir kendimize yol izleyeceğiz. Kendimiz için yeni bir yol belirleyeceğiz. O zaman maksada ulaşabiliriz. Yani el usul sebebun lil usul denilmiş. Yani usul bilmek, vusul, maksada ulaşmaya vesiledir. Yol, trafik yolunu bilmediğiniz zaman, adres bilmediğiniz zaman gideceğin yere gidemiyorsun. Şimdi İslam dünyası vusule ulaşamıyor. Yani maksadına ulaşamıyor. Niye ulaşamıyor? Metot bilmiyor. İlme sarılmıyor. Malumata sarılıyor. Yani kitaplarda bulunan başkalarına ait bilgiler malumattır. İlim kişinin kendisinin ürettiği şeydir. İnşallah bu ilim üretecek, fikir üretecek seviyeye bu toplum ulaşacaktır er geç. Çünkü İslam dini hak dinidir. Allah onu koruyacağını vaat etmiştir ve mutlaka bir gün bu sonuca varacağız. Bu yolda gayret göstermek ibadettir. İbadetiniz makbul olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.